Kur'an'ın temel konusu uluhiyet, yani Allah, tanrılık. İkinci temel konusu din. Şimdi gelmiş din adamlığını kaldırıyor. Din adamı tabiri Kur'an'da yok, peygamberin sözleri içinde yok. Hurafe olanları dahil. Din adamı tabiri Kur'an ve hadiste yok. Yok böyle bir tabir. Böyle bir meslek yok. Kabul etmiyor. Ne demek din adamı? Adam oldu mu arkasından engizisyon gelir. Ama yapay olarak sokmuşlar dine. Çektiğimiz belanın arkasında o var. Hem öyle sokmuşlar ki Türkiye örneğine bakın. 100 bin civarında din adamı denen kişi 5,5 katrilyon bütçeden alınmış parayla maaşa bağlanmış. Dünyanın hiçbir devletinde, İran dahil, böyle bir para din adamı denen bir zümre için maaş olarak dağıtılmıyor. Böyle bir şey yok. Şimdi siz böyle bir ülkede bu din meselesini halletmeden rahat yüzü göreceğinizi düşünürseniz ben size aptal, ahmak, beyin özürlü veya hain derim. Başka hiçbir kelime sizi ifade etmez. Bunlardan biri. Hangisini seçiyorsan buyur seç. Başka bir yolu yok. Başka bir yolu vardır diyen istirham ediyorum. Gelsin beni şurada hatalı olduğumu göstersin veya çağırsınlar ben gideyim, desin ki yanlış söylüyorsun. Göstersin. Ben özür dilemesini de bilirim. O haysiyeti de taşıyorum. Ben milletten özür dileyeceğim.